Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve kefa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Amma ba'd. Zemahşeri merhumun Ruûsü'l-mesâil isimli eserinden okumaya devam ediyoruz. Zekatül hulta, hultanın zekatı. Bir Altınoğlu dipnotta hultanın ne olduğunu açıklıyor. Bakalım bir. El hultatu bi dammil ha'i, hu oku, hılta okuma, halta okuma diyor. Hulta. Hiye en yüc'ale malur raculeyni evil cemaati kemalir raculil vahidi. İki veya daha fazla adamın karışık malının tek kişinin malıymış gibi değerlendirilmesi. Bir davar sürüsü var. Bu sürüde kırktan fazla davar var. Ama bir kişinin değil. İki üç kişinin, üç dört kişinin malı var bu sürü içinde. Acaba bu kırkı aştığı için bu davar sürüsüne zekat verilir mi, verilmez mi? Mesele bu. El hultatu la tecibu zekatu fiha indena. Biz Hanefilere göre zekat verilmez bu karışık mala. Ve inde Şafi'iyyi rahmetullahi aleyh, dikkatinizi çekti mi bilmem. Şafii ismi zikredince genelde inde Şafi'iyyi diye Şafii'nin adını veriyor. Fakat öbüründe genellikle Ebu Hanife demiyor, demiyor da Ahnaf diyor, Hanefiye diyor, indena diyor. Ebu Hanife adını vermiyor. Çünkü Hanefi mezhebinde üçlü bir imam sistemi var.
Ebu Hanife'nin, Ebu Yusuf'un ve İmam Muhammed'in verdikleri bir fetva koleksiyonu var. Bu koleksiyon içerisinde hangi fetvanın tercih edildiğini sonraki alimler belirlemiş. Bundan dolayı Hanefilik bir koalisyon mezhebi adeta, Şafiilik ise İmam Şafii'nin mezhebidir. Şahıs mezhebidir. Bunun da farkında olalım. Zemahşeri buna göre değerlendiriyor, kullanıyor ifadelerini. Peki efendim, İmam Şafii rahmetullahi aleyh nazarında ve inde Şafii'yi tecibu zekatu izâ kânet nisaben. Nisap miktarına ulaşmışsa, kırk koyun mesela ulaşmışsa efendim zekatı verilir. İki üç kişinin olması önemli değil diyor. Beyanuhu. Bu konuyu biraz açalım. İzâ kâne erba'ûne şâten. Şaten kelimesi niye mansup? Erbaun kelimesinin temyizidir. Onun için şaten oldu. Kânenin haberi nerede? Beyner raculeyn. Zarf maal mecrur, kânenin haberi. Yani kırk koyun iki adam arasında olursa, ortak olursa. Peki, yani bu kitabı okumamızın sebeplerinden biri de her kelimeyi i'raplı bir şekilde okuyoruz ki Arapçamız biraz gelişsin, Arapçamıza katkı olsun, değil mi? Peki, kırk koyun iki kişi arasında ortak olursa, yani kırk koyunun diyelim ki on tanesi birisinin, otuz tanesi de başka bir şahsın. Ama bir sürü içinde, tek bir sürü içerisinde otlatılıyor mesela. Fehâlel havlu, üzerinden de bir yıl geçmiş. La tecibu zekatu indena fil cümle. Efendim bu sürüde kırk koyun var, kırk davar var. Öyleyse zekat verilir demeyiz biz diyor Hanefiler. Zekat olmaz böyle malda. Ve inde Şafii'yi tecib. Şafiilere göre ise zekat düşer böyle sürüye. Delilüna fil mesele. Bu konudaki bizim delilimiz şudur. لِأَنَّ هَذَا hakkullahi teala yeteallaku bin nisabil kamili. Biz Hanefiler diyoruz ki bu zekat meselesi Allah hakkıdır. Allah hakkı tam nisabla ilgilidir.
Tam nisap şartlarını tutması durumunda Allah hakkı ortaya çıkar. Fela yeteallaku bişşerike. Efendim, ortaklıkla ilgili değildir nisap şartı. Doğrudan Allah hakkıyla ilgili, yani üzerinden bir yıl geçmesi şahıslarla alakalı mıdır bu? Değildir. Kırk koyun olması şahıslarla ilgili mi, malla ilgili mi? Hayır, değil. Allah'ın belirlediği, şeriatın belirlediği bir sınır. Yani nisabın niteliğini belirleyen nastır, şeriattır. Dolayısıyla bu değişmez. Deliluhu, bunun bir başka göstergesi de şudur. El kat'u fis-serika. Hırsızlıktaki el kesmenin nisabı da böyledir mesela. İki nolu dipnota bakalım. Kıyasen ale serika. Hanefiler zekattaki nisabı hırsızlıktaki nisaba kıyas yapmışlar. Demişler ki bir mana, bu mana kelimesi de cümleye muzaf. İzâ işterake itnâni fi serikati aşerati derahime ev dinarin, bir dinar veya on dirhem çalma hususunda iki kişi ortaklık kurarak hırsızlık yapsalar. Önce şunu söyleyelim. Hırsızlık nisabı Hanefilere göre bir dinardır. Bu da günümüzde dört buçuk gram altın demektir. Türk parasına çevirirseniz aşağı yukarı iki bin liradır bugün itibariyle. iki bin liranın altında efendim bir değeri çalan kişinin eli kesilmez. Diğer şartlarla beraber bu şartta gerçekleşirse, başka şartları da var daha çok ağır. Ama e, malın miktarıyla ilgili nisap, hırsızlık nisabı dört buçuk gram altın. Yani aşağı yukarı iki bin lira Hanefilere göre. Bu değer o dönemde on dirheme eşitmiş. on dirhem eşittir bir dinar. Eşittir iki bin lira.
İşte iki bin lira değerinde bir malı bir kişi değil de iki kişi çalsa olur. Hırsızlar da ortaklık yapar. La tuqta'u yedahuma. Efendim, bu iki hırsızın eli kesilir efendim diyemezsin. İlla izâ seraka kullu vahidin minhuma nisaben kamilen. Her birinin çaldığı mal ayrı ayrı dört buçuk gram altına iki bin lira değerinde bir paraya denkse ancak o hırsızın eli kesilir. Dolayısıyla her biri için ayrı ayrı nisap istiyorsun hırsızlıkta da. Niye zekatta her bir şahıs için ayrı ayrı nisabı gerekli görmüyorsun? Diyor Hanefiler. Yukarı çıkalım. Şimdi de İmam Şafii'nin deliline bakalım. İhtecce Şafii rahmetullahi aleyh. İmam Şafii şöyle delillendirdi, temellendirdi görüşünü. Bima ruviye anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kâle. Nakledildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Fi kulli erba'ine şaten şatün. Birinci şaten temyiz, ikinci şatün müpteda, muahhar müpteda. Her kırk davarda bir koyun zekat vardır. Fakat vucide hahuna erbaune şaten. Burada kırk koyundan bahsediliyor. Kırk davardan bahsediliyor. Efendim bir kişinin falan denmiyor. Kırk sayısına ulaşan her sürüde mutlak olarak söyleniyor. Mukayyet değil yani. Bir kişinin demiyor. Ve yuştaratu en yekûnel mer'a vahiden. Ama bir şartımız var. Bir davar topluluğunun sürü olabilmesi için, bir davar topluluğuna sürü denebilmesi için aynı mer'ada otlamış olmaları lazım.
İkincisi vel mebitu vahiden. Aynı ağılda gecelemeleri lazım. Yani iaşe geçimleri ve ibate, öyle derler değil mi? Efendim kursumuzun, yurdumuzun iaşesi ve ibatesi. Yani hem yemekleri iaşe hem de yatma, yatakhane bakımından. İşte iaşe ve ibate birliği varsa bir davar topluluğunda ona sürü denir. Bir sürü kırk sayısına ulaşınca da mal sahiplerinin kim olduğuna bakılmaksızın o sürüye zekat düşer diyor. Peki Şafiilerin yararlandığı bu hadis nerede geçiyormuş? Üç nolu dipnotta el hadithu ahracehu Ebu Davud'e ve Nesai'yu ve İbn Mace min hadisi Ali'in ve İbn Ömer radıyallahu anhum. Bunlardan nakledilmiş bu rivayet. Tabi rivayet mutlak. Efendim başka yerlerde fetvalarda mukayyet hale gelirse o takyid edilmiş hali alınır. İmam Şafii bu hadisi takyid etmemiş. Am bir ifade olarak kabul etmiş ve uygulamış. Fakat İmam Şafii'ye göre biz köylüler yandık. Çünkü bizim Aladağ'da, Konya'nın dağ tarafında sürülerimiz var. E bu sürüler işte yüz elli iki yüz hayvanlık sürülerdir. Bunlar sağman olanlar, sağılanlar ayrı bir sürüdür, köyde kalır. Sağılmayanlar yaylalara çıkarlar. Tek sürüdür onlar, tek çobanı var. Efendim tek e, aynı merada sürü olarak yayılırlar. Aynı ağılda kalırlar. Tam Şafii'nin şartlarını tutuyor. Ama on ayrı kişinin malı vardır içinde. Şimdi bu sürüden zekat verilirse eğer içerisinde bazısının on davarı var, bazısının elli davarı var, bazısının yirmi davarı var. E haksızlık olmaz mı? on davarı olan da bir zekat vermiş olacak. Dolayısıyla İmam Şafii'ye göre değil, Ebu Hanife'ye göre hareket ediliyor günümüzde. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.